Sektörümüzün çok kıymetli temsilcileri ve Ticaret Odamızın Başkanı Sayın Şekip Avdagiç. Biz esnaf sorunlarıyla ilgili olarak derneğimize gelen sorunları sürekli sizlere yazılı ve sözlü olarak aktarmaya çalışıyoruz. Ben İstanbul Ticaret Odası'nın ilgili komitesinde de görev yaparak bu sorunları her dakika buraya taşımaya da gayret ettim. Anlam veremediğim bir şekilde 8-10 senedir Almanya'ya Türk firmalarını taşımaya çalışan bir gruba destek veriyorsunuz. Bugün yine aldığımız mailde Ekim ayında İstanbul Ticaret Odası Başkanlığı'nda yapılacak olan toplantıyla sanayicimizi Kuzey Vestfalya'ya taşımaya çalışıyorsunuz. Bu çalışmaları Türkiye'de danışmanlık yapan Adem Akkaya Bey yönetiyor. Doktor Adem Akkaya her yerde toplantılar yapıyor. Bu toplantılarda Türk sanayicilerinin Almanya'ya gitmesini sağlamaya çalışıyor. Buna ben anlam veremiyorum. Yani Türk sanayicisi burada şirketlerini kapatsın ve Kuzey Vestfalya'da fabrika kursun. Bunu da Türkiye'deki ticaret odamız, Türkiye'nin en büyük ticaret odası, 600 bin üyesi var. Bunu desteklesin, buna çanak tutsun. Ben bunu anlamış değilim. Sanayicimizin, esnafımızın bu kadar sorunları varken ticaret odamızın hadi siz Türkiye'deki fabrikalarınızı kapatın, gidin Almanya'da, Almanya'nın kuzeyini ihya etmek için orada fabrika kurun, orada üretim yapın. Türkiye'nin nasıl bir menfaati olacak? Bunu benim aklımın almış olması imkansız. Buradan hem sektör firmalarımızı yönlendirmeye ve bu konuya hassasiyet vermelerini istiyorum. Hem kamu kuruluşlarımızın hem de Ticaret Odası'nın çok değerli başkanı Şekip Bey yıllardan beri Ticaret Odası'nda hem meclis başkanlığı yapmıştır. Şimdi de başkanlık yürütüyor kendisi. Nasıl oluyor da Kuzey Vestfalya'ya bu sanayicilerim taşımaya çalışan toplantılara öncülük ediyor. Toplantıları bütün üyelerine duyuruyor. Gelin efendim gidin Kuzey Vestfalya'da fabrika kurun diyor. Bunu ben anlamış değilim. Türk sanayicisinin, ticaretçisinin, efendim kapatılan şirketlerimizin bu kadar seri bir şekilde iflasa giden, bu kadar yatırım yapan şirketlerimiz varken en son Abdullah Kıyılı açıklama yaptı. O da zor durumda. Efendim bizim Türkiye'de en büyük sanayicilerimizden, elektronik sanayimizden en büyük sanayicimiz şirketini kapattı. Fabrikalar kapanıyor. Siz buna bir de çanak tutuyorsunuz. Ben anlamış değilim bu ekonomi yönetiminin nasıl bir yöne gitmeye çalıştığı, nasıl bir zorluk içinde esnafa, efendim işverene, sanayiciye nasıl bir zorluk çıkartmaya çalıştığını gördükçe ben bunu anlamış değilim. Buradan uyarıyorum. Türkiye'de firma kalmadı. Türkiye'de yatırım yapacak insan kalmadı. Bırakın yurt dışından gelmeyi, siz bir de yurt içindekilerini Almanya'ya taşımaya çalışıyorsunuz. Bunun için de açıklayıcı toplantılar, özendirici bildiriler gönderiyorsunuz sürekli. Ve yine bu ay toplantıyı İstanbul Ticaret Odası Başkanlığı yaparak sanayicimizin, tüccarımızın Almanya'ya gitmesini sağlamaya çalışıyorsunuz. Ben bunu anlamış değilim.
Türkiye'de sanayici için, esnaf için, sanatkar için, tüccar için yapılan bir güzellik, bir unsur, bir destekleyici unsur olacağına bir de buradan kalkın siz Almanya'ya gidin diye destek veriyorsunuz. Ben bunu anlamış değilim. Türk esnafının, Türk sanayicisinin korunması lazım. Gösterişte, sözde değil, fiilen bir yaptırım uygulanması lazım. Teşekkür ederim.